Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Hepinize selamlar, hayırlı kandiller diliyorum. Yarınki Kocaeli yarışlarının tahminlerini vereceğim. Ondan önce kısaca İzmir'e bakalım. İzmir'de maalesef e, yani şart bir yarışlarda yanıldık. Özellikle e, Trudy'yi övdük. E, yalnız istediğimiz yarışı yapamadı. İkinci kaldı. Baştaner övdüğümüz atlardan biri dört boy startta kaldı. Sonlarda çok güçlü geldi ama yeterli olmadı. Yani baştan kaybettiler, öyle söyleyeyim. My Impartial ise e, yani çok da bir önemli bir orijini yok ama İstanbul yavrusu. İstanbul'da tanıyoruz. Yani çok da böyle aman aman bir at değildi. Selman Taşbey'in atıydı ama at çok güzel koştu. Ee, oradan kaybettik. Sideli yani çok iyi koştu. Ben belki kısa gelebilir dedim. Line Flag bir ara kazanıra girdi. Önerdiğimiz bir attı. on altı doksan Ganyan'la ikinci kaldı. Toros Dağı'nı dedik geçilmez dedik. Koca alanı yıkmakla hata yaptık. Çok rahat kazandı. Yani diğer atlar hiç varlık bile gösteremediler yani. Cameron yani orada da Delaver'i başta önerdiğimiz attı. O da geç kalan ataklarla ikinci oldu. Cameron da çok iyi koştu. Bir diğer sürprizi. Son ayakta da zaten ilk iki atımız dört ve birdi. Yarışta dört bir şekli, bir dört şeklinde bitti. Yarınki Kocaeli yarışlarına e, gel, gelecek olursak güzel bir program var. Bakalım e, ne derece başarılı olabileceğiz. Günün birinci ayağında son yarışında Mazlum Pirdemir'in iyi yer tutamamasından dolayı sonlarda geç kalan ataklarla ikinci kalan dört numaralı Kızıltuğ çok çok iyi koşması lazım. Tolga Yıldız'la aynı hatayı yapmaz. Ee, önde kaçacak atların arkasına yatıp iki üç gidip düzlüğe doğru e, yarışın liderliğini almaya çalışacak. Ee, iyi bir attır. Bana göre bir tane rakibi var. Son yarışta mesafenin uzun geldiğini düşündüğüm yedi numaralı Yener bu Kızıltuğ'u zorlayacak tek attır. Ben dört yedi şeklinde buraya sizi burayı size tavsiye ediyorum. dört yedi olarak tavsiye ediyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimizde muhtemelen ekürler büyük favori çıkacak. Ben geçen yarışta bunları tek verdim ama beni hayal kırıklığına uğrattılar. Şimdi yarın Urfa'dan gelen bu iki numara Atik Çiçeği Dilbağ taktıktan sonra çok iyi bir yarış yaptı. Hızlı bir at. Aylincan da hızlı bir at. İkisinden hangisi numarayı alacak? bin iki yüz yarış birbirlerine kontrollü giderlerse birinden biri kazanabilir. İlk şanslı atım iki numara Atik Çiçeği. dört numara Aylincan da iyi koşabilir böyle bir mesafede. Yani İngiliz Era'dan daha fazla Aylincan'ın şansı var bence. Ama dediğim gibi ya sana ya bana yaparlarsa iki ile dört ikisi de şansını kaybedebilir. Dolayısıyla sonlarda İngiliz Era gelebilir. Ama bence Aylincan yarın için daha şanslı İngiliz Era'ya göre. Ben önce ilk iki numara Atik Çiçeği diyorum. Sonra dört numara Aylincan diyorum. Ve daha sonra da arkadaşlar bu iki tane yarış sentetikte koşan sekiz numara Damla Sakızı'nın son yarışından sonra Kabakum'a çıkacağını, startının da bir olduğunu düşünürsek iyi bir yerlerde konumlanırsa belki Kabakum'da çok etkili bir yarış yapabilir diye üçüncü at olarak da onu önermek istiyorum. iki dört sekiz buradaki tavsiyem.
Günün üçüncü ayağına geldiğimizde açıkçası son yarışını çok beğendim. üç numaralı Persian Prince önde e, Overcloud belki rahatsız edebilir. İyi start alabilirse beş numara Gold Coast rahatsız edebilir ama üç numara Persian Prince çok iyi koşar. Bence yarışın en şanslı atıdır. Son yarışını beğendim. bir numara Spartacus kalite bir at biliyorsunuz. E, Pisti ıslak bulursa daha da etkili olabilir. beş numara Gold Coast bir yarış gördü. Startta kalmazsa çok iyi. Bu at iyi bir at. sekiz numara Black Adler mesafe biraz kısa gelebilir ama yine de yazalım, son yarışları fena değil. Ve dokuz numara Black Wasp da yine mesafe kısa gibi görünse de belli olmaz. Sonlarda güçlü gelebilir. üç, bir, beş, sekiz, dokuz sırasını tavsiye ediyorum. üç, bir, beş, sekiz, dokuz. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde iki numara Ball of Love gerçekten iyi koşuyor. Yani iyi bir at, yazmamız lazım. altı numara Sundown son yarışı fena değil. Orada Berken bir talihsizlik yaşadı. O yarışı kazanması lazımdı ama Berken ekstrem bir atak yapınca dayanamadı. Bence Ball of Love'ın ciddi rakibidir altı numara Sundown. Yine dört numara Kumru Maiden'dan, yani Ayhan Kurşun herhalde tercih etmemiş. Sundown'a gitmiş ama at çok güzel çıktı yani. Yarın eğer önde kaçıp giderse yine o Maiden'dan çıktığı yarış gibi yakalanmayabilir yani. Tehlikeli bir at bence. dört ve daha sonra beş numara Obsidian'de takip atımız. Ee, iyi koşabilir, iyi bir ekürün atı. Her an için ters bir yarış yapabilir. iki, altı, dört, beş sırasını veriyorum. Şimdi günün beşinci ayağına geldiğimizde tek tercihimizi burada kullandık. E, açıkçası bir numaralı Babacandır'ın son iki yarışını çok beğendim. E, Hafız Aslan'ın da son yarışını aksine beğenmedim. Chris Bey adeta uyuttu, arka tarafı gitti. Hafız Aslan'ı da geç kalan ataklarla uzak ara geride ikinci kalmıştı. Ben aynı yarışı Babacandır'dan bekliyorum. Yani Chris Bey'in yaptığı yarışı ya starttan çıktığı gibi Kenter Babacandır'ın arka tarafı uyutup gitmesini bekliyorum veya sekiz yüzlere binlere kadar iki gidip sekiz yüzden sonra tempoyu artırıp gitmesini bekliyorum. At fena bir at değil. Ben bir numara Babacandır'ı riske girip banko olarak öneriyorum. Sonuçta at atı geçiyor. Yarın büyük ihtimalle Havza Aslan'ı büyük favori çıkar ama ben Babacandır'ın çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Mesafe avantajını iyi kullanacağını düşünüyorum. Kilo avantajı da var, iki kilo. Belki Ayhan Kurşun elli dörde binemeyebilir. elli beş elli altı üç dört kilo avantajlı olabilir Babacandır. Ben yarış gidişatından dolayı bir numara Babacandır'ı tercih ediyorum ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün son ayağına gelince çok zor bir yarış. Yani kesinlikle e, şu at gelir bu at gelir diye bir e, tahminde bile bulunamıyoruz. Sadece kısa geçmek isteyen arkadaşlar için altı numara Milyoner, dört numara Ozanlıoğlu şanslı gibi görünüyor. Sürprizden dokuz numara Oğlum Volkan diyorum. Bu üç atı kısa geçmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilir ama ilk ayakları zaten çok kısa geçtik. iki at, üç at, dört at, beş at şeklinde. Son ayağı ben ekürlerden birini yazarak hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum. on iki at öneriyorum. Ters bir at gelebilir. Değişik bir yarış olabilir. Hiç beklenmedik bir at gelebilir. O yüzden ben son ayağı hepsi yazmanızı tavsiye ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup videolara beğeni atıp yorum yazarsanız seviniriz. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Hoşça kalın. Şans yanınızda olsun.